Evet, Sam Çeviköz'le beraberiz. Sam Bey merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi abi sağ ol. Sen insanların başını belaya soktun. Yüzlerce kahve <laughs> dükkanı açıldı.
Ne güzel.
Binlerce insan e, alışkanlıklarını değiştirip kahve shoplara, kahve kafelere gitmeye başladı.
Ne güzel.
Ama e, bu arada da e, çok önemli bir etken var. Kahve dövize endeksli biliyorsunuz.
Evet.
Piyasa ne alemde şu anda? Kahve piyasası, kuru kahve, çekilmemiş kahve, ham kahve piyasası ne alemde?
Abi çok iyi değil. Ee, Onu zaten herkes biliyor. Türkiye'nin durumu o kadar süper değil şu anda. Döviz yüzünden paramızın değeri çok fazla kalmadı. Yeşil çekirdek fiyatları çok arttı. Hem dünyada hem bizim para yüzünden. Ee, Şu anda zaten kafelerde yetmiş seksen liraya latte içiliyor. Ee, Bir ay ver abi, bir buçuk ay ver, onlar yüz liraya falan gelecek. Maalesef.
Bir buçuk ay sonra bir kahve latte yüz yirmi lira oldu.
Bence abi bir, bir buçuk iki ay içinde gelir oraya. Şu anda bile zaten seksenleri gören var birkaç tane kafelerde. seksen beşe de geçen hafta bir yerde içtim. Hatta Americano içtim abi, altmış beş lira verdim ya. Americano. Onun için benim dükkanlardaki fiyatları artıracağım birazdan. Yok, yapmayacağım da. <laughs> Ama insanın kafasına geliyor yani.
Peki favori mekanın neresi şu anda?
Abi tam soru sordun. Şu anda ona nasıl cevap vereceğim? Biliyorsun Mock'u sattım, Federalist sattım. Headquarters'tan ayrılıyorum. Ee, ama onlar hala biraz yakın bana. Yeni marka başlıyor. Yeni marka çok değişik bir şey olacak. Türkiye'ye olmayan bir şey getireceğim yine. Ee, favorim o olacak ama şu anda sorduğun şey bilmiyorum ya, kalmadı. Akaretlerde çok güzel yerler var.
Ve Akaretler ayrı bir ekosistem oluştu galiba.
Evet abi, evet evet.
Orayı biraz anlatır mısın?
Ya Akaretlere biz işte bir sene, bir buçuk sene falan oldu açtığımızı headquarters'ı. Ee, açarken franchise olacaktı, olmadı. Ee, yeni marka başlattık. Öyle e, headquarters öyle doğdu, Akaretlerden doğdu. Şu anda favori diyebilirsin çünkü güzel bir dükkan, e, eğlenceli bir dükkan ama Akaretler çok değişti. Yani beş altı sene evvel sen benden daha iyi hatırlarsın. Ee, öyle bir şey değildi Akaretler. Şu anda çok trendy, gençlerin devamlı olduğu, akşamları arabayla bile zor geçiyorsun çünkü insan dolu, sokak insan dolu. Kaldırımdan yürüyemiyorsun zaten. Ee, bence çok güzel bir şey ya. Akaretlerin böyle yükselmesi süper bir şey.
Peki oradaki yatırımlar geri dönüş sağlıyor mu?
Evet. E, abi seksen doksan lira aldığın zaman bir kahveye biraz kurtarıyorlar tabii ki.
Evet.
Ee, ama kiralar da biliyorsun Türkiye'de şu anda kiralar sadece e, evler için değil ama dükkanlar için de çok.
Zor zamanlardan geçiyoruz. Onun için her şeyin fiyatları yükseliyor zaten. Ama kurtarıyorlar ve hepsi tıklım tıklım akşamları. Güzel bir şey yani.
Doğru.
Yeah.
Kiralar tabii çok yüksek.
Çok yüksek. Kiralara hiç girmeyelim abi. Çok yüksek. Geçen hafta ben bakıyordum şeyde Caddebostan Suadiye arasında. Abi altı yüz bine dokuz yüz bin T L'ye dükkanlar var. Yani dokuz yüz bin T L, bir milyon T L ya kira. Ee, biz de baktık maalesef. Ama bakarken de diyorum ki olmaz diyorum. bir milyon kira ben yapamam bunu. Yani çok büyük kiralar. Yaparsın, parayı çıkartırsın ama kiralar çok patladı abi. Yani geçen sene, iki sene evvel orada yüz elli bin verdiğimiz şu anda altı yüz bin T L. O kadar değişti.
Peki sen yurt dışından geldin, Avustralya.
Evet, evet.
Avustralya'daki kiralarla burayı kıyaslarsak nasıl bir şey çıkıyor ortaya?
Yapamazsın. Ee, çok değişik. Yani burada ne diyorsunuz? Elma, armut diyorsunuz. Daha da fazla açık var arasında. Avustralya'da bir defa yapamazlar burada olanları. Orada kanunlar ve denetimler çok fazla olduğu için orada bir adam istediği kafasına göre kirayı çıkartamaz. Yani geçen sene beş bin dolar alıyorsa bu sene yirmi beş bin dolar alamaz buradaki gibi. O imkanı yok orada. Onun için oradaki işler hala çok iyi gidiyor. Ya her ülkenin sıkıntısı var dünyada. Sadece burada değil sıkıntı, her ülkede var ama bazılarında biraz daha az, bazılarında biraz daha fazla. Avustralya şanslı bir yer. Ekonomisi çok iyi, hala da çok iyi. Ama ben ben burada olmaktan da çok mutluyum ha. Bana çok şey diyorlar, abi ne zaman gideceksin? Türkiye'nin durumu, ben diyorum çok mutluyum Türkiye'nin durumu. Ya durumundan değil, Türkiye'den mutluyum diyelim.
Evet. Peki kahve işi nereye doğru gidiyor?
Abi yavaşlamıyor. Ekonomiye baktığımız zaman insanlar şey dediler ya işte çok pahalı olacak, yavaşlayacak. Öyle bir şey yok. Hala dükkanlar tıklım tıklım yükseliyor. Ee, her gün yeni e, kahve kavuranlar, yeni dükkanlar, yeni markalar görüyoruz. Ya biliyorsun mesela Kofex'lerde veya kahve zirvesinde veya İstanbul festivallerinde, kahve festivallerinde hiç duymadığımız markalar çıkmaya başladı. İyi bir şey herhalde çünkü insanlar bir şey deniyorlar, bir şey yapıyorlar. Kolay bir sektör değil artık. Çünkü çok var. Ama iyiler her zaman üstte. Yağlan su şey oluyor ya, çıkacak üst tarafa.
Peki kahve konusunda yabancı yatırımcı geliyor mu?
Geliyor abi.
Mesela neler var, kimler var?
Ya yurt dışından mesela Dubai'den buraya girmek isteyen çok büyük bir marka var. Ee, benden bir altı ay e, konuştular ettiler. Ee, benim başka işlerim olduğu için ve şimdi zaten yeni bir marka başlatıyorum, yoğunuz. Ama e, çok yol gösterdim, yardım da ettim. Çok büyük bir şirket, onlar girmek istiyorlar. Ee, biliyorsun Mikel geldi Yunanistan'dan iki sene evvel mi ne bir şeyler.
Evet.
Onlar da maşallah iyi gidiyorlar. Yani bence herkes iyi yapsın çünkü abi zor, hayat zor. Ee, iş yapmak zor. Onun için herkese bol şans diliyorum. İnşallah hepsi iyi yapar. Zor ama inşallah hepsi iyi yapar. Ama gelen var ve şey, e, mesela zirveye dünya markaları gelip e, konuşmalar olacak, e, bakacaklar falan.
Var. Ee, benim bir tane Avustralyalı arkadaşım var. Dünya markası kendisinin kafeleri. Ee, üç dört sene evvel Türkiye'de beraber kahve içiyorduk. Sen dedi ben Türkiye'ye girmeyi düşünüyorum. Abi dedim bir tane Avustralyalı var, iki tane yapmayalım burada kahveci.
İki tane yapmayalım.
Yapmayalım. Ee, gitti Kuveyt'e açtı. Onun Amerika'da da var, Avrupa'da da. Kuveyt'e açtı kendisi buraya geleceğini. Ya, sağ olsun dinledi. İyi bir markadır. Ama e, Türkiye'ye niye bakıyorlar? Abi seksen küsür milyon nüfus, nüfus var.
Ama seksen milyonun tamamı kahveyle ilgilenmiyor ya.
Yok. Ama işte yurt dışından öyle bakmıyorlar. Diyorlar ki o popülasyon, yani nüfus çok büyük, iş olacak.
Evet.
Ee, bir de İstanbul'a baktığın zaman yirmi dört saat yaşayan bir e, şehir. Ona çok bakıyorlar. Onun için herkes zannediyor ki ya burada para basacaklar. Ee, ama Dubai'dekinin gelmesi bence Türkiye için de iyi olabilir. Büyük bir marka, iyi bir marka. Bakalım.
Evet, bu arada ortak arkadaşımız Cenk Girginol bir girişimi var galiba.
Evet. Var var. O...
Kendisine buradan başarılar diliyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun onu?
Valla Cenk yapacaksa iyi olur. Ee, bilgili ve çok sevdiğimiz bir, benim kardeş gibi zaten Cenk bana.
Evet.
Çok sevdiğim bir arkadaşım. Ee, her zaman yanındayız. Bir eksikliği varsa, bir şey istiyorsa her zaman yanındayız ama yani Cenk de benim gibi kahve üstünde uzman olan birisi. İşini biliyor. Ama kendisine dedim, abi dedim ne güzel işlerim var. Niye gidip kafe açıyorsun şimdi?
Başına bela alıyorsun.
Başına bela alıyorsun daha fazla. Abi diyor sen senelerdir yapıyorsun. Abi diyorum ben yapıyorum da ben kırık kafadan biraz. Ee, adam düzgün, onun için bilmiyorum ya ama başarılı olacak. Yani o, onu biliyoruz, hepimiz biliyoruz ve adamın kahveleri iyi, konuşmasını biliyor, bilgisi süper iyi. Ee, onun için sıkıntı olmayacak ya bence Cenk'in açmasına. Ben onun yerinde olsam yapmam. <laughs>
Peki abi, kahve konusunda kafadan kırık olmak ne demek ya?
Abi olmazsan bu işin ol- içinde olmaman lazım. Ee, ha ben sadece kahve yüzünden değil, ben herhalde bilmiyorum doğduğum zaman kafaya düşürmüş olabilirler birkaç defa. Benim düşüncelerim biraz değişik oluyor buradaki insanlara göre. Benim için okey de bilmiyorum şimdi Cenk yapabilir ama kahve sektöründe çok insan tanıyorum. Çoğu normal değil abi. Yani onun için kırık.
Nasıl normal değiller? Yani kahveye bakış açısı farklı bir şey mi onlar?
Ya sadece kahveye bakış açısı değil. Ee, şimdi korkmadan giriş, girişim yapıyor çoğu insan kahve içinde, kahve sektöründe. Pandemiyi hatırlıyorsun abi. Pandemi zamanı binlerce e, iki yüz elli gram paketler satan markalar açıldı.
Evet.
Hiçbiri yok artık. Yani pandemi bitti, onların çoğu yüzde doksan dokuzu gitti. Ya birkaç tanesi tabii hala iyi iş yapıyor ve yapsınlar, devam etsinler. Ama yani normal sen böyle şey at, atılmazsın. Ee, şey var, her şeyin bir risk var çünkü. Her şeyde bir kaybedebilirsin, bozulabilir, batabilir. Yani batabilir, ben çok iyi biliyorum. Ben gençken neler batırdım abi. <laughs>
Şimdi evden gelirken dediler ki Sem'e şunu sor. Türk kahvesi pişirmenin püf noktası nedir?
Ya şimdi herkes değişik şeyler söylüyor. Bence burada Cenk çok iyi Türk kahvesinde. Şey çok iyi. Bizim Koray var biliyorsunuz Manifesto'dan. Onlar da çok iyi bir sektör, şey kahve şirketidir. Güvenç abiye buradan selamlar. Ben Koray'a çok daha dinledim. Çünkü Türk kahvesi üstünde uzmanlığım yoktu. Buraya geldikten sonra kahve uzmanlığım var ama Türk kahvesini burada değiştirmeye başladım. Nitelikli Türk kahveleri çıkartmaya başladım. Şeyler yapmaya başladık abi. Bence e, oda derecesi e, suyun olması lazım. E, kumda yapan çok var. Kumda yaptığın zaman güzel oluyor, uzun oluyor.
Evet.
Ben makinede yapıyorum abi. Çok güzel kahveler çıkartıyorum. Ben şekersiz de içerim kahvemi.
Peki kahve makinede mi cezvede mi yapılmalı?
Ama cezvede.
Cezvede yapılmalı.
Cezvede yapılmalı. Yüzde yüz bence cezvede yapılmalı. Ee, zaten şu anda o, dışarıya bile gitsen, pikniğe bile gitsen ufak ocaklar var böyle, gaz ocakları. Al abi bir tane. Suyun zaten yanında oluyor herkesin devamlı. Kahven öğütülsün götürsün ya da değmenini al öğüt onu. Öyle yapsınlar. Ee, öyle ama su derecesi, oda, oda, oda derecesi çok daha mantıklı. E, şu anda masayı toparlıyorlar. Tabak, çanak, takıl tukul oluyor.
Evet, doğal halimiz bizim her zamanki ka- kafeci doğal hali.
Evet. Dışarıdayız ve hava, hava da değişik bu. İyi ki yağmur yağmadı şu anda.
Evet.
<laughs> Çok gülerdim yağsaydı. Ben oturdum abi, sıkıntı yok bana.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. on dakika oldu. on dakikada bir sürü şey öğrendik.
Her zaman. Bu kadar çabuk mu geçti?
Evet.
Ne güzel ya.
Teşekkür ederiz.
Ne demek abi, her zaman.